Zeyno, işin var mı?
Yok Hakim Hanım, her şeyi hallettim. Bir yemek kaldı, onda Ümit abi sen karışma ben gelince hallederim dedim.
Tamam, e, eve gidip kitaplarımı alalım.
Haber vermeden mi gidelim?
Haber verelim, tamam. Zaten o kadın kilitleri değiştirmiştir. Öğrenelim. Arasana sen.
Şu hale bak. Varlık içinde yokluk yaşıyoruz. Ama soran olursa malikanedeyiz. Aa, bir bu eksikti. Güzide, evi geri almak için arıyorsan hiç uğraşma.
Ben Hakim Hanım'ın yardımcısı Zeynep.
Ee?
Ee, Hakim Hanım bugün kitaplarını almaya gelecek, ona haber vermek için aradım.
Allah Allah. Şimdi mi?
Evet şimdi.
Ya hayır dersem?
Ya hayır dersem diyor Hakim Hanım.
Onu mahvederim.
Seni mahveder.
Güzide arıyor, kitaplarını almaya geliyormuş. Vermeyeceğim.
Niye? Sen mi okuyacaksın? Ay lüzumsuz şeyler işte, ver gitsin.
Ya teyze ben niye sürekli bu kadının istediği şeyleri yapıyorum ya?
Dertsiz başına dert arama Yeşim. Ver gitsin. Ay sen çok meraklısın da kitap okumaya.
İyi. Tamam gelin alın. Ama çabuk olun, ben evden çıkacağım.
Senin olmana gerek yok. Yardımcın yok mu? O açsın kapıyı yeter.
Hı.
Şart canım, şart. Sizin ne pislik yapacağınız hiç belli olmaz.
Kapattı. Tamam, hadi gidip alalım.
Ben bırakıp geliyorum.
Tamam.
Kitaplarını alacakmış Cadı Hanım. Al. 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 Sanki çok meraklıyız senin kitaplarına. Bir de hizmetçisini aratıyor ya. Ah Murat ah. Boyun altında kalsın inşallah. Güzide'nin hizmetçisi var, benim hala yok.
Yeşim. Ne yapıyorsun sen burada?
Görüyorsun teyze.
Ay sen niye zahmet ediyorsun? O kadar meraklıysa gelsin kendisi taşısın kitaplarını.
Evime girmesini istemiyorum.
Ay girsin ne olacak? Bayılıyorsun hizmetçilik yapmaya.
Sen de her şeye bir şey bul. Sen de boz benim moralimi, sen de.
Zeyno gel. Aa! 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 Sen benim kitaplarımı mı yakıyorsun?
Nasıl? Nasıl? Sen bizim arabamızı yakarken iyiydi değil mi? Bak bakalım nasıl oluyormuş.
Sen benim kitaplarımı nasıl yakarsın? Senin de bak öyle yanmaz, böyle yanar, anladın mı? Gel böyle yanılır, gel. Anladın mı?
Ne yapıyorsun sen? Deli misin, divane misin? Yakacaksın az kalsın.
Bana bak! Seni de parçalarım. Girin içeri.
Manyak mısın sen ya?
Gir içeri.
Öldürüyordun beni. Yürü kızım yürü.
Gir içeri.
Deli bu deli.
Manyak! Girin içeri.
Deli.
Zeyno, Zeyno tut. Çabuk çabuk Zeyno çabuk. Şunları al, şunları al Zeynep, şunları al.
Efendim Güzide.
Tarık! Tarık bak ne yapmış bak. Bak kitaplarımı yakmış görüyor musun?
İyi olmuş. Eline sağlık.
Sana kitaplarımı yakmış diyorum bak.
Kitaplarına çok önem veriyorsan yanında götürseydin. Ya Yeşim'i bana şikayet edecek kadar küçüldün mü sen ya Güzide?
Ben kimseyi şikayet etmiyorum. Bunun hesabını soracağım size. Anladınız mı? Soracağım, bunun hesabını vereceksiniz bana. Duydun mu beni? Tarık!
Ha.
Gelesici Allah'ın belası. Zeyno şunları da çek. Şu yanmamışları çek çek şuradan çek.
Ben de seni mahvetmezsem ne olayım? Zehir edeceğim sana hayatı, zehir. O yaptığın her şeyi fitil fitil getireceğim senin burnundan. Gördün değil mi teyze nasıl bir manyak olduğunu, sen de anladın.
Asıl manyak sensin. Kızım niye durduk yere deliği üstüne sıçratıyorsun? Bir rahat dursana sen.
Teyze sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Kadın az daha saçlarımı yakıyordu, saçlarımı.
Yeşim, senin amacın ne? Üzüm yemek mi, bağcıyı dövmek mi? Hani onu bir söyle de ona göre davranalım.
İkisini de istiyorum.
Olmaz.
Niye olmasın? Gayet de güzel olacak, göreceksin.
Yeşim,
Teyze, bu kadına nasıl bir nefret duyduğumu anlamıyorsun sen, anlamıyorsun. Eğer bu kadın olmasaydı Murat benimle çoktan evlenmişti. O yirmi milyon dolar da benimdi.
bağırma. Bu yüzden kazanamıyorsun işte. Dizginleyeceksin Yeşim. Öfkeni, nefretini, tüm duygularını dizginlemeyi bileceksin. Eğer kazanmak istiyorsan soğukkanlı olacaksın.
Yakacaktı seni neredeyse ya. O kadına ne oldu peki?
Kitapları yandı. Oh, bir daha olsa bir daha yaparım.
Yeşim.
Yeşim meşim deme bana teyze. O Murat'ın son kuruşuna kadar parasını alacağım. Hem de o karısını çocuklarını süründüreceğim. Eğer benimleysen bu böyle olacak. Ha, yok ben senin tarafında değilim diyorsan Antalya'ya dönebilirsin. Aptal.
Deneyimlerimden yola çıkarak söylüyorum. Bundan bir şey çıkmaz. Ama bu kadın benim o kadar çok canımı yaktı ki. Yanına kalsın istemiyorum.
Haklısın. Bunlardan bir şey çıkmayabilir. Ama bu görüntüler ikisini de çok uğraştırır. Hem Tarık'ı hem Mintoni'yi.
Güzel, uğraşsınlar.
Bu Tarık Efendi böyle sekiz cephede birden bir savaş versin bakalım, bir görelim. Ayrıca bundan bir şey çıkmaz diye kestirip atma. Ucu nereye varır bilmiyoruz. Bu görüntüler böyle obsesif, deli bir savcının eline geçerse didikler de didikler.
Öyle bir tanıdığın var mı?
Dur bakalım. Nezihe, Yeşim Denizeren'in Burcu Karaman'ı öldürdüğü iddiasıyla suç duyurusunda bulunuyoruz. Evet. Yalnız dosya herhangi bir savcının önüne gitmesin. İstanbul Adliyesi'nde Orçun Bey var. Orçun. Adana'dan yeni geldi. Heh, deli bir şey. Dosyanın onun önüne gitmesini sağlamamız lazım. Ona göre. Bana haber verin, tamam mı? Bu Orçun Bey var ya, tam bir deli. Bildiğin obsesif. Taktı mı takıyor. Bunları çok uğraştırır.
Uğraşsın. Sana bir şey söyleyeceğim Elmas.
Aa, Oltan Kaşifoğlu vurulmuş.
Ben de onu söyleyecektim işte. Biz de oradaydık oylumla.
Ne?